Anadolu'da üretim devam ediyor. İkinci bölümümüzde çok farklı bir sektöre geçiş yapıyoruz. İlginizi çekeceğine inandığım farklı bir hizmet alanı özel dedektiflik. Ve Türkiye'nin ilk dedektiflik bürosunun kurucusu İzmir Dedektiflik Şirket Müdürü Bilal Kartal ve Hukuk Baş Danışmanı İlhan Erkol konuklarımız. Efendim hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hakikaten farklı bir alan oldu ikinci bölümümüzde. İzmir Dedektiflik sizden alalım. Bilal Bey nasıl kuruldu? Bilgi verebilir misiniz bir evet, bize? Tabii ki. Öncelikle ben e, Türkiye'de yaşayan ve Türkiye dışında yaşayan yurttaşlarımızı yeni yılı kutluyorum. Kendilerine yeni yılda sağlık, mutluluk, başarılar diliyorum. Evet, güzel dilekleriniz. İzmir dedektif. teşekkür ederim. Hı -hı. İzmir Dedektiflik'in şirketi 1994 senesinde kuruldu. Şu anda yaklaşık 5 e, 5 şube, 86 çalışılıydı Türkiye'nin bir numaralı dedektif firmasıyız. Evet. E ilk kurulan dedektiflik firması evet, galiba tabii değil ki, mi? tabii ki tabii ki. 1994 senesinde ilk olarak benim tarafımdan kuruldu. Peki kurmaya nasıl karar verdiniz? Hani ilginç bir iş gerçekten, zor bir iş. Evet, e, ilginç ve zor bir iş doğru. Şimdi Türkiye'de Böyle bir var mıydı? Hani eskiden şimdi, beri. Şimdi tabii ki e, merak var ama meraktan ziyade insanların e, bazı temel ihtiyaçları var ve bu temel ihtiyaçlarına devlet kurumlarının tamamı Cevap veremiyor, karşılık veremiyor. Mesela bir öğrenci takibi, hani işin takibiyle ilgili bir araştırma veya bir kurumsal dedektiflikte bir şirketin genel müdürünün takibi ve bununla ilgili bir iç e, soruşturma, iç araştırmada buna bazı kurumlar cevap veremediği için böyle bir ihtiyaç olduğunu hissettim. Böyle bir ihtiyaç olduğunu gözlemlediğimden dolayı böyle bir şirketi kurduğumda hem insanlara da hizmet edeceğimi düşündüm. Bir boşluk gördünüz tabii ki, büyük bu bir sektörde. Boşluk. Hizmet verdiğiniz alanlar da oldukça geniş galiba değil mi? Tabii ki, tabii ki tabii ki ki yardımcı olalım. Şöyle dedektiflik e, mesleğini ben üç grupta nitelendirdim. Yani üç grupta hizmet veriyoruz. Bir kurumsal dedektiflik, ticari şirketlere dayalı. İki hukuki dedektiflik, avukatların e, açmış olduğu davalarda yardımcı oluruz. rica davaları, hukuk davaları, ceza davalarında kendilerine delil topluyoruz, adres tesisleri yapıyoruz. Ona benzer işler. Bir de Türk aile birliğinin korunması. İşte bir e, çocuğun uyuşturucu kullanıp kullanmadığı, evlilik öncesi araştırma, bir eşin e, sadakatsizlik araştırması diye üç grup altında e, birleştirdik. Tabii ki bunlar da kendi aralarında açılıyor. Evet. Peki e, hakikaten ilginç ama e, şey merak ediyorum. Evet. Hani e, Dedektif olmak için ne gerekiyor? Hani personelinizi seçerken nelere dikkat ediyorsunuz? Şimdi personel seçimi e, çok farklı. Çünkü e, özel dedektif deyince her şey bitmiyor. Özel dedektiflik mesleği için özel bir şoför ihtiyacı var. Çok iyi araba kullanılması gerekiyor. İyi bir teknisyene ihtiyaç var. Teknolojik cihazları kullanması gerekiyor. Yani Bir kamerayı, bir fotoğraf makinasını, bir e, kayıt cihazını çok profesyonel kullanması tabii gerekiyor. Tabi etmek e, Tabi ki teknolojiyi takip etmesi gerekiyor. Hı -hı. Onun haricinde e, tabii ki bazı araştırmalar internet üzerinden yapılıyor. Bilgisayar kullanmasının çok iyi bilinmesi gerekiyor. Aynı zamanda bizim işimiz kanunlarla bağlantı olduğu için Hı. Türkiye'deki yürürlükteki kanunların e, bir şekilde e, ezberlenmesi, öğrenilmesi gerekiyor. Yani bir Türk ceza kanunu, bir icra iflas kanunu, bir Türk medeni kanunu bunlarla ilgili hukuki bilgisi olması gerekiyor özel dedektifin. Genelde yani en önemlisi de güvenilir olması gerekiyor sizin açınızdan, müşterileriniz açısından değil mi? Tabii ki dedektiflik firmalarının güvenirliği çok önemli. Hı hı. Öncelikle dedektiflik firması güvenilir olması gerekiyor ama bir de müşterinin de güvenilir olması gerekiyor. Hı hı. Yani bu karşılıklı güvene dayalı bir iş. Ondan dolayı dedektiflik firmasına müracaat eden her işi biz almıyoruz. Bize e gelen mi? işlerin hepsini kabul etmiyoruz. Hı hı. Ondan dolayı tabii ki vatandaşların da doğru bir şirketten hizmet alması, onların maddi ve manevi zarara uğramaları açısından sağlıklı olacaktır. Yani nasıl işlerde almıyorsunuz mesela? Yani mesela e, bir hanfendi e, sevgilisini takip ettirecek ama sevgilisi evli. Hı hı. Artık beyefendi demiş ki ben yuvama döndüm. Eşimle barıştım. Beni rahatsız etme. Hı, hı. E, i̇şte diğer sevgilisi bize geliyor. ve beyefendinin takibini yapalım. Yani bu yuva yıkacak. Hı. Beyefendi bir şekilde kendine çevirip e, çocuklar ortaya kalacak. kalacak. Bir yuvanın dağılmasına sebebiyet vermemek için bu tip işleri almıyoruz. Yani bu tip duygusal düşünüyorsunuz yani. Ya tabii ki mesela birisi kan davalısı gelmiş işte ben şunu arıyorum diyor kan davası. kendisi bulamıyor, bize bulduracak, ondan dolayı intikam evet. alacak. Bunların tabii ki çok hassas, ince bir nokta. Bunu evet. Çok yakın takip etmek gerekiyor. Hı hı. Evet, daha çok aldığınız işler neler peki? Daha çok aldığımız işler e, normalde Türkiye'deki yaşanan e, ekonomik koşulla bağlantılı. Hı hı. Mesela işlerin çok iyi gittiğinde, ekonominin çok düzgün olduğunda iş adamları. Ee, çok para kazandığında aldatıyor sevgili sevgili oluyor Hı -hı. Ee, bir şekilde gidiyor işte parayla satın alıcı her şey satın oluyor ve burada tabii ki e, kaçamak da yapıyor. Hı -hı. Onun haricinde işte piyasa çok kötü olduğunda e, dolandırıcılık olayları çok revanşta oluyor. Hı -hı. Onun haricinde okullar açıldığında biliyorsunuz öğrencilerde e, okullarda uyuşturucu kullanımı yaşı bayağı düştü. Hı -hı. Ondan dolayı öğrenci takibi. E, aileler istiyor. istiyorlar bunu. E, tabii ki aileler istiyor. Okul aile birlikleri istiyor. Yani, yani ille de aldatma devamlı aldatılan eşler takibi değil. Bazen Hı -hı. dolandırıcılık olayları, Bazen aldatma. Bazen öğrenci takibi. Yani bu e, Türkiye'nin ekonomik şartlarına göre değişiyor. Bir de şeyi duymuştum. E, bir de e, nişanlı çiftler. Nişan Çiftlerde tabii ki evlilik öncesi araştırma. Evlilik öncesi araştırma bu da herhalde revaçta. E tabii ki bu da revaçta. Şimdi internet teknoloji çok yaygın olduğu için internette tanışıyorlar. Beyefendi evli. Hı hı. Hanımefendi bekar. Hiç evlenmemiş. Beyefendi evli olduğunu söylemiyor. Hı hı. Hanımefendinin işte maddiyatını kullanmaya başlıyor. cinsellerini kullanmaya başlıyor. Yani ne kadar götürürsen bu yalanı o kadar iyidir diye Hı hı. E, o hesap içerisinde olanlar var. Tabii ki evlilik öncesi araştırmada beyefendi daha önce evlilik yaşamış olabiliyor, yaşamış olduğu evlilikten çocuğu olabiliyor, daha önce bir sabıkası olabiliyor. Ondan dolayı bu tip konularda bize gelen evlilik öncesi araştırmalarda hassasiyetle biz e, bu konu üzerinde duruyoruz. Çünkü bir insanın hayatı söz konusu oluyor. Hı hı. Ondan dolayı bize gelen 10 tane evlilik öncesi araştırmada 7 tanesi olumsuz oluyor. olumsuz oluyor. Olumsuz oluyor. Peki Bilal Bey bundan sonraki olan aşı...